Merhaba sevgili dostlar. Bugün size çok ciddi bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu konu bazen çiftler arasında büyük kırgınlıklara, büyük acılara yol açan çok ciddi bir konu. Bu konu nedir? İhanet sonrası evlilik ya da ilişki ya da birliktelik. Güven yeniden kazanılabilir mi, kurulabilir mi? Evet, bu ciddi konuyu birlikte ele alalım dilerseniz. Ben yine aldığım notlardan yola çıkarak sizlerle konuyu değerlendirmek, paylaşmak istiyorum. Aldatılmak bir ilişkinin en ağır duygusal yaralarından biridir. Güvenin temel olduğu evlilikte ihanet sadece fiziksel bir yakınlık değil, çoğu zaman duygusal bir terk edilmişlik hissidir. Değer görememe, yalnız bırakılma hissi yaratır. Peki bu kadar derin ve kırılmadan sonra güven yeniden kurulabilir mi acaba? Bakalım neler olacak. Kısa bir cevap vermek gerekirse evet, ama kolay değil. Asla. Uzun bir cevap vermek gerekirse evet, ama ancak her iki tarafında emek harcayarak, emek vererek, dürüstlükle yüzleşir ve süreç boyunca sabır gösterirlerse evet, yeniden güven tazelenebilir. Bu olay karşısında ilk aşama nedir? Şok, inkar, öfke. İhanet öğrenildiğinde çiftler çoğunlukla bu üç duyguyu yaşarlar. Bana bunu nasıl yapar? Buna inanamıyorum. Gerçek olamaz. Kendimi çok değersiz hissediyorum. Bu dönemde eşler genellikle sağlıklı iletişim kuramaz. Çünkü duygular çok yoğundur. İlk adım bu duyguları bastırılmadan yaşanmasına izin ver, verilmesidir. İnanın bana, bu biraz evvel anlattığım işte bana bunu nasıl yapar, buna inanamıyorum, gerçek değil, kendimi çok değersiz hissediyorum, çok kötü hissediyorum. E, duygularının yaşanmasına izin vermek gerekir. Bu süreçte bir uzmandan destek almak duygusal yaraların patlayıcı hale gelmesini engelleyebilir.
Her iki taraf için de hesap sorma ve gerçekle yüzleşme dönemi başlar. İlk şoktan sonra, inkardan sonra, öfkeden sonra. Aldatılan eşin sıkça sorduğu sorular. Neden yaptın? Benim neyim eksikti? Ne kadar sürdü? Bana söylediğin her şey yalan mıydı? Bana lütfen doğruları söyle. Bu sorular acı verir. Ama cevaplar güvenin yeniden inşası için gereklidir. Aldatan taraf e, bu süreç için hem zorlayıcıdır hem de kendisiyle yüzleşme fırsatıdır aldatan taraf. Kaçmadan, inkar etmeden dürüstçe cevaplamak aldatan tarafın ilk yapabileceği adımdır. Güvenin yeniden inşası. Güven bir günde yıkılır. Bir anda yıkılır. Ama aylarca, hatta yıllarca yeniden inşa edilir. Unutulur mu? Asla. Asla unutulmaz. Yeniden güven duymak için bir takım öğeler gerekir. Bunlar nedir? Şeffaflık, gizli hesaplar, mesajlaşmalar, yarım yamalak anlatımlar güveni zedeler. Sabır. Aldatılan eş hemen affedemeyebilir. Bu süreçte sabır gösterilmelidir. Açık iletişim. Duygular karşılıklı konuşulmalı ve bastırılmamalıdır. Hem aldatan tarafından hem aldatılan tarafından. Yani bana biraz evvel anlattım ya, bana niye bunu yaptın? Ben bunu neden hak et, ettim? Bunu hak ediyor muydum? Tarzında cümlelerin karşılığını, yani hislerinin karşılığını karşı tarafa sorması, söylemesi gerekir. Aldatan, aldatılan eş. Aldatan da evet ben bunu yaptım ee, ama işte senden bir takım beklentilerim vardı. O beklentiler gerçekleşmeyince bunu bir başkasında aradım. Gerçek duyguları, gerçek hisleri. Ee, ya da ben aslında seni seviyorum ama bir takım ilişkimizde düzgün gitmeyen şeyler vardı ve bunu bir başkasında aradım gibi. Gerçek hislerini karşı taraf, her iki tarafta karşılıklı olarak birbirlerine söylemek en doğru yaklaşımdır. Ee, açık iletişimde sorumluluk almak. Bu süreçte sorumluluk almak. Aldatan eş, hata yaptım. Biraz evvel dediğim gibi. Sonuçlarına hazırım. Güven sözlerle değil, tutarlı davranışlarla geri gelebilir. Yeniden inşa edilebilir.
Bağlantıyı yeniden kurmak mümkün mü? Çiftler arasındaki bu yıkılan bağlantıyı yeniden kurmak mümkün mü? Evet. Ancak bu artık eskisi gibi eski bir evlilik, eski bir birliktelik ya da eski bir ilişki asla değildir. İhanet sonrası birliktelik, evlilik, iki kişinin kendini ve birbirini yeniden tanıdığı, farklı bir bağ kurduğu yeni bir ilişkidir. Eskisi değildir. Eski bitmiştir artık. Bu süreçte çiftler ilişkinin ne eksiği olduğunu fark eder. Yani biraz evvel karşılıklı e, birbirlerine olan şeylerini, söyleyin adını, e, itiraflarını söyledikleri zaman ilişkinin ne eksik olduğunu fark eder. Daha önce konuşulmayan duygulara yer açılır, alan açılır. Birbirlerinin kırılga, kırılganlıklarını görmeyi öğrenirler. Yani karşı taraf kırıldığında neler yapabiliyor, nasıl hareket ediyor, nasıl neler sergiliyor. Birbirlerinin bu durumdaki e, davranışlarını daha net görürler. Bazı çiftler için bu süreç bir kopuşa, bazıları içinse daha derin bir yakınlığa dönüşebilir. Çünkü gerçek duygularını açığa çıkarmıştır her iki tarafta artık. Ee, naçizane terapist bakışı açısıyla söylemek gerekirse ne zaman umut vardır diye sorarsanız eğer, güven yeniden kurulabilirse eğer. Nedir bunlar? İhanet sona ermişse güven yeniden kurulabilir. Aldatan kişi sorumluluk alıyor ve açık iletişim koruyorsa güven yeniden kurulabilir. Aldatılan kişi duygularını ifade etmeye ve zamanla affetmeye istekliyse güven yeniden kurulabilir. Çift birlikte iyileşmeye, emek vermeye hazırsa güven gerçekten kurulabilir. Gönül ister ki, diki tabii ki bu bir takım aldatmalar, ihanetler olmasın. Bu süreçte bireysel terapi veya çift terapisi çok değerlidir. Çünkü ihanet sadece geçmişi değil, geleceği de etkiler. Gelecek birlikte şekillendirilecekse eğer, bu sağlam temeller ister.
Son söze gelelim isterseniz. İhanet ilişkiye vurulmuş ölümcül bir darbe değil, bir uyarı olabilir. Bazı evlilikler bu travmalardan sonra daha açık, daha net, daha dürüst ve daha bağlı hale gelebilir. Ama e, bu asla ihanet iyidir demek değildir. Yani bunu, bunu söylemek istemiyorum. Yani benim anlattıklarımdan bu çıkmasın. E, bu sadece şunu söyler. Gerçek yüzleşmeler en derin iyileşmeleri başlatabilir. Başlatı, başlatır demiyorum bakın. Başlatabilir diyorum. Ee, güven bir anda kaybolur. Biraz evvel de söylediğim gibi bir günde biter, bir anda biter. Geri gelmesi zaman ister. Ama emek verilirse yeniden doğabilir. Esther Perel'in bu konuyla ilgili bir sözü var. İhanetin yıktığını ancak hakikat ve cesaret inşa edebilir. Bir diğer e, felsefi bakış açısında Lewis Smedes, affetmek geçmişi yok saymak değil, geleceği özgür bırakmaktır. Benim naçizane tavsiyem ise güven bir ayna gibidir. Kırıldığında yapıştırılır ama artık her yansımada çizikler mevcuttur. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle.